iki bin yılında internette bir adam kendisini John Titor olarak tanıttı. Dedi ki ben iki bin otuz altıdan geldim ve bu kişi zamanda yolculuk yapabildiğini iddia etti. Peki gerçek miydi yoksa yalnızca bir şehir efsanesi miydi? Bugün bu konuya dair gerçekleşen kehanetleri keşfedeceğiz. John Titor, zaman yolculuğunun ne kadar tehlikeli olduğunu ve gelecekte büyük bir dünya savaşı yaşanacağını söyledi. Ama ilginçtir ki iki binlerin başlarında dünya siyasi durumuna bakıldığında küresel çatışmalar giderek artıyordu. Titor, iki bin dört ve iki bin beş yıllarında Irak Savaşı'nın çıkacağını önceden söyledi. Gerçekten de savaşlar başladı. Ama en çarpıcı kehaneti nükleer savaş ve dünya üzerindeki büyük değişimler üzerineydi. Titor, dünya haritasının iki bin otuzlarda korkunç bir şekilde değişeceğini öngördü. Birçok bilim insanı iklim değişikliği ve sosyal çalkantılara bağlı olarak şu an dünya haritasındaki yerlerin değişebileceğini tartışıyor. Peki John Titor gerçekten iki bin otuz altıdan mı geldi? Yoksa hepsi sadece sosyal bir deney miydi? Belki de bazı kehanetlerin doğru çıkması zamanın bir şekilde döngüsel olduğunu gösteriyordur. Sizce zamanda yolculuk mümkün mü? Yorumlarınızı bekliyorum.